Senin yatağına gireceğimi sanıyor Cihan.
Alya illa söyleteceksin beni ama ben sana yaklaşabilir miyim ya? Ha?
Ama sen de az bahtsız sayılmazsın.
Niye?
E, abinin vasiyeti yüzünden evlendiğin bir karın var.
Hani kıskanmıyordun?
Kıskanmıyorum.
Niye takılıyorsun?
Takılmıyorum. Alya bu topraklar senin romantizminden çok uzaktı. Biz birbirimize aşığız mı deseydim? Gerçeği söyledim işte, daha ne istiyorsun? Sana bakmadım. Bakmam. Yaklaşmadım. Dokunmadım. Ben seni bütün kalbimle seviyorum.
Ben de seni bütün kalbimle seviyorum.